Herkese merhaba. Bugün IMAX veya IMAX hangisini tercih ederseniz Quattro B6 marka modele sahip şarj aletini inceleyeceğiz. Hem şarj aleti hem şarj aleti hem deşarj aleti olarak geçiyor. Çeşitli çeşitli bataryaları bununla şarj veya deşarj edebiliyorsunuz. Balanslı yani dengeli bir şekilde de şarj yapabilmenize olanak sağlıyor. En büyük özelliklerinden birisi 4 tane farklı pili aynı anda şarj edebiliyor olmanız. Her birine 50 wattlık bir güç çıkışı alabiliyorsunuz. Kutumuz böyle. Kutunun arkasını da göstereyim. Kutunun arkasında da şarj aletinin işte sol, sağ ve üstten görünüşleri var. Burada da çeşitli işte özelliklerini yazmış. Özelliklerine kısaca bakacak olursak eğer güç kaynağı gerekiyor. Kendi güç kaynağı yok. Bu yüzden hani ekstradan bir güç kaynağı almanız ve onunla beslemeniz gerekiyor şarj aletinizi. 12 voltluk DC voltla beslemeniz gerekiyor. Gördüğünüz şeyler şarj işte gücünden bahsediyor. Yani 50 wattlık bir güç verdiğinden bahsediyor. Deşarj gücü 5 watt yaklaşık. Onun dışında işte 1 ile 15 farklı hücreyi işte nikel kadmiyum ve nikel metahidrat pilleri 15 hücre pile kadar şarj edebiliyorsunuz. Lipo'da ise 6 lipo işte lityum iyon ve lityum demir life pilleri 6 şeye kadar, hücreye kadar şarj edebiliyorsunuz. Bir de işte asit hücreli yani asit pilleri de işte gördüğünüz gibi 2 voltta 20 volt arasında, yani 1 ile 10 hücre arasında şarj edebiliyorsunuz. Şimdi kutu içeriğine geçelim. Kutu içeriğinden sonra ufak bir yani nasıl kullanıldığı ile ilgili çok az bir videoda görmüş olacaksınız. Evet, şimdi kutu içeriğine geçeceğiz. Yalnız öncelikle şunu söyleyeyim. Bu IMAX veya IMAX tekrarlıyorum. Quattro B6 şarj aletinin aynısı Hobby King'de de var. Yani Hobby King Quattro B6 diye geçen bir şarj aleti de var. İkisi de birbiriyle aynı şarj aletleri. Yani dilerseniz onu da alabilirsiniz, bunu da alabilirsiniz. Her ikisi için de geçerli olacak burada anlattıklarım. Şimdi kutu içeriğinden güzel bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Kullanım kılavuzu gayet kalın ve İngilizce yazılmış, düzgün yazılmış. Hani birçok bilgiyi buradan edinebilirsiniz. Kullanım kılavuzunu o yüzden okumanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Güzel yazılmış. Bunun dışında çeşitli bir sürü kablo çıkıyor. Hatta sanırım bütün çıkan kablolar şu an burada değil. Şu kabloları ben yaptım çünkü normalde daha farklı konnektörler vardı üzerinde. EC 30 mu 3 mü öyle bir şey olması lazım. Hatta eğer nasıl yapıldığını izlemek isterseniz kanalda da videosu var. Ben XT60 konnektörlü piller kullandığım için bu 4 şarj hani güç kablolarını da XT60 konnektörlerle değiştirdim. Bunun dışında kutu içeriğinden şunlar da çıkıyor. TP ile FP, yani Thunder Power'la F neydi hatırlamıyorum. O tür pilleri şarj edebilmeniz için balans soketleri de var. Bunu hemen nasıl olduğunu da göstereyim ufacık bir içinden açıp. Bunun içine iki tane çıktı bu arada. Hani daha farklı farklı pilleri de, yani konnektörleri diyelim daha doğrusu, pillerde bir farklılık olmuyor da bundan iki tane var. Farklı markaların konnektörleri takıldığı için bazı pillere, bu yüzden böyle çeşitli çeşitli adaptörler gerekebiliyor maalesef. Ama içinden çıkıyor. Şurada basitçe yaptığımız işlem aslında bunu buraya takıp daha sonra bunu şarj aletinin yan tarafındaki Balans soketine takmamız gerekiyor. Yani böyle bir işlem yapıyoruz diyeyim. Her neyse, bunun dışında şurada bir tane sanırım Futaba tipi mi konnektör deniyordu, hatırlayamıyorum ama sanırım öyleydi. Futaba tipi konnektör için yine banana plug çıkıyor. Yani uçları banana plug. Şurada iki tane clips görüyoruz. Bunları şeye takıp şarj aletimizin ana güç kablolarındaki bu banana plug'ları bu clipslere takıp eğer istersek daha sonra hani arabamızın şeyinden, aküsünden de yine buna güç verebiliyoruz ve böylece, çünkü 12 volta çalışıyor biliyorsunuz şarj aleti başta dediğim gibi. Böylece hani taşınabilir bir şarj aleti de olmuş oluyor ama boyutu sebebiyle ne kadar taşınabilir olduğu biraz tartışılır. Ama hani ne yapabilirsiniz? Böyle tüm gün boyunca uçacağınız bir etkinlik düzenlemişsinizdir ya da arkadaşlarınızla hani tüm gün uçacaksınızdır. O zaman yanınızda götürmeniz için kesinlikle faydalı bir gereç bu. Direkt olarak arabanın aküsüne bağlayarak bütün pillerinizi şarj etmeye başlayabilirsiniz. Ve kutudan da son olarak iMAX Quattro B6 şarj aletimiz çıkıyor. Dediğim gibi büyük bir şarj aleti. Yani her yere taşımakta biraz zorlanabilirsiniz büyük olduğundan dolayı. Fakat tam olarak güzel bir şarj istasyonu sayılabilir. Çünkü çeşitli çeşitli pilleri şarj edebiliyoruz. Şimdi ben bir güç kaynağına bağlayacağım şarj aletimizi. Böylece şarj aletini açacağız ve menülerinde gezinerek neler olduğunu anlamaya çalışacağız. Güç kaynağı olarak ben böyle T350 Thunder, yani Thunder T350 güç kaynağı kullanıyorum. 15 volt çıkış veriyor 23 ampere kadar. Yani 4 pilimizi de şarj ederken şarj aletimizin istediği, çekeceği akımı bu güç kaynağıyla sağlayabiliyorum. Şimdi bunu takayım. Güç kaynağını takayım, sonra şarj aletimizi de takalım ve şarj aletimizi açalım. Şimdi güç kaynağımızı elektriğe bağladım fakat henüz şeyi bağlamadım. Şu ortalığı bir toplayayım. Şuradaki eşyaları bir alayım öncelikle. Sadece şarj aletimiz kalsın. Şimdi şarj aletimizi açmak için şu banana plug'ları şeyimizin, güç kaynağımızın işte artısı artısına gelecek şekilde, yani kırmızı kırmızıya, siyah da siyaha gelecek şekilde takıyoruz. Taktıktan sonra güç kaynağımızı açıyoruz ve böylece gördüğünüz gibi şarj aletimiz açılmış oluyor. Şimdi her bir şey aslında her bir kat bir adet şarj aletini sembolize ediyor olarak düşünebilirsiniz. Yani elinizde halihazırda iMAX B6 Pro işte şarj aleti varsa eğer, bunu da her bir katta ondan bir tane var olarak düşünebilirsiniz. Çünkü iMAX B6 Pro zaten sanırım çoğumuzun kullandığı, yani en azından ilk aldığımız şarj aletlerinden biri. Çok popüler, tüm dünyada da çok kullanılıyor. Bu da işte onun dörtlüsü olarak düşünebilirsiniz. Tabii ekstra olarak şurada şarj aletimizin fanlar var. 2 adet fan var. Bu fanlar sayesinde tabii ki daha güçlü ve daha hani ısınmadan şarj işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Şimdi zaten B6'yı kullananlar menüleri direkt olarak tanıyacaktır. Çünkü dediğim gibi aynılar. Şöyle göstermek gerekirse 4 ayrı kanalda hani çeşitli tuşlar var.
Bu tuşlarla ne tür bir batarya şarj edeceğinizi şey yapabiliyorsunuz, seçebiliyorsunuz. Aynı anda 4 farklı batarya tipini de şarj edebiliyorsunuz. Bu da aslında en büyük artılarından biri olsa gerek. Şimdi neden bahsedeyim? Önce birinci menüyü açayım. Hatta şu kamerayı biraz yaklaştırayım ben ki ne yazıyor onu görelim. Evet, şu anda ekranları daha net görebiliyorsunuzdur yanılmıyorsam. Hatta şunu biraz daha yukarı ittirirsem sanırım daha net gözükecektir. 4 katta. Her katta çeşitli çeşitli şey atayabiliyorsunuz kullanıcı programları. Burada gördüğünüz hepsini birinci menüden anlatacağım. Her birinde de aynı şeyler geçerli. Gördüğünüz gibi burada user set dediğimiz şey hani kullanıcının ayarları. Bunu programlamak için enter'a basıyoruz ve içeri giriyoruz. Burada çeşitli ayarları buradan değiştirebiliyoruz. Bunlardan hani hangilerini neye göre değiştirmek isterseniz çok çok detaylı hepsini anlatmaya çalışsam çok uzun süreceği için her birini tek tek anlatmıyorum. Gördüğünüz gibi buradan ayarlarınızı halledebiliyorsunuz. Ona göre ayarlıyorsunuz ve bu kat sizin o atadığınız ayarlara göre çalışıyor. Farklı ayarları şu alttaki kata, bu kata da bu kata da ekleyebiliyorsunuz. Bunun dışında bir geri geldiğimiz zaman işte buradan daha önceden kaydettiğiniz çeşitli çeşitli şeylerden arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Yani load yapabiliyorsunuz bunu. Daha önceden kaydettiğiniz bir kullanıcı hafızasını buradan load diyebiliyorsunuz. Ya da o sırada ayarladığınız kullanıcı ayarlarını buradan kaydedebiliyorsunuz. Burada işte program select'e girdiğimiz zaman bu kurşun bataryaları şarj edebilmemiz için gereken alan. Buradan start'a bastığınız zaman kurşun batarya şarj aleti olarak çalışacaktır. Geri geldiğimiz, yani stopla geri geliyoruz gördüğünüz gibi. Ha, buradaki o tuşların da manası onu söylemedim sanırım baştan. Bu işte geri gelmek, bu içeri girmek için menüdeyken bu işlere yarıyor. Şunlar da sol ve sağ oklarımız oluyor. Bunun dışında hani menülere şu şarj olayı menülerine girdiğimiz zaman işte bu batarya tipini işte seçmemizi sağlıyor. Bu hani bulunduğumuz sayısal değeri azaltmaya, yükseltmeye sağlıyor ve start'ta zaten adı üstünde başlatıyor. O sırada hangi işlemi istiyorsak. Onun dışında nikel kadmiyum bataryalar için seçeneğimiz var. Nikel metal hidrat bataryalarımız için şarj seçeneği var. Lipo bataryalar için şarj seçeneğimiz var. Zaten biz lipo bataryalar üzerinden gideceğiz. Çünkü eminim ki bu kanala <laughs> abone olan büyük çoğunluk lipo batarya kullanıyordur. Bunun dışında farklı bir menümüz yok. Şimdi hemen bir adet şeyi göstereyim ben size. Lipo bataryanın nasıl şarj edileceğini göstereyim. Tabii şöyle ileri gidemiyoruz tekrardan. Evet, yine <laughs> şimdi lipo batarya gelecek. Evet, lipo batarya üzerinden gidecektik. Lipo batarya seçeneğine girdiğimiz zaman menüde ilk karşımıza çıkan seçenek lipo charge kısmı. Bu lipo şarjı için kullanılıyor fakat dengeli, yani balanslı kayıt <laughs> nereden çıktı? Şarj yapabilmek için bir başka seçenek var. O seçeneği kullanıyorum ben genel olarak. Size de onu kullanmanızı tavsiye ediyorum.
Şimdi bunun dışında hani balans şarj dışında hızlı şarj seçeneğimiz de var. Ayrı bir seçenek, 5 amperlik bir hızla, hatta sanırım daha yükseğe çıkıyor muydu? Yok, çıkmıyormuş. Maksimum 5 amper hızla şarj edebiliyoruz ki bu hani çok aceleniz varsa, çok mecburi mecbur hani kaldıysanız eğer kullanacağınız bir seçenek bana kalırsa. Çünkü lipo piller ucuz şeyler değil. Bundan dolayı da hani hızlı hızlı şarj ederek ömürlerini yememek lazım. Lipo pillerle ilgili de kanalda video olacak. Ona da yine videolar <laughs> kısmından ulaşabilirsiniz. Linkini de açıklamalara eklerim. Her neyse, hızlı şarj seçeneğimiz var dedim. Bunun dışında storage kısmı var. Storage depolamak demek. Yine lipo pillerle ilgili videoları izlerseniz eğer lipo pillerin uzun süre kullanılmayacağı zaman belirli kurallara göre saklanması lipo pilinizin ömrünü uzatıyor. Hem de herhangi bir tehlike yaratmamasını sağlıyor. Bundan dolayı saklama koşullarını alıyoruz pillerimizi ve yaklaşık %60 geriliminde bırakıyoruz. Bu ne demek oluyor? Yani hücre başına 3.7 veya 3.8 volt ya da şöyle diyeyim 3.6 ile 3.8 volt arasında herhangi bir değere düşürüyoruz pillerin hücre gerilimlerini. Bu alet bu işe yarıyor. Yani bir piliniz var diyelim, şarj ettiniz fakat birden işiniz çıktı, bir şey oldu ve hani kullanmayacaksınız. Kullanmayacağınız için de o pil orada şarjlı bir şekilde durdukça şişmeye başlayacaktır ve ölecektir. Belki ısınıp daha böyle kötü şeylere de sebep olabilecektir. Bunun önüne geçebilmek için buradaki storage kısmından pilimizi takarak deşarj edebiliyoruz. Bunun dışında direkt olarak deşarj seçeneğimiz de var. Bu deşarj seçeneği de lipo pilleri, hani ölen bir lipo pilini tamamen deşarj edip hani geri dönüşüme göndermek için kullanabileceğimiz bir seçenek. Başka da bir seçeneğimiz <clears throat> özür diliyorum. Başka da bir seçeneğimiz kalmıyor. Şimdi buradayken tuşları nasıl kullanacağımızı göstereyim. Balans kısmına gelelim. Mesela balanslı bir şarj yapacağız. Start kısmına bastığımız zaman gördüğünüz gibi buradaki numara yanmaya ve sönmeye başlıyor. Buradan istediğimiz amper değerini burada gördüğünüz tuşlarla ayarlayabiliyoruz. Genelde bir bataryanın şarj edilmesi hani üzerinde yazan değere göre belirleniyor. Yani çoğu insan bu şekilde yapıyor. Yine bununla ilgili ne yapmanız gerektiğini de lipopillerle ilgili videoda izleyebilirsiniz. O yüzden burada hani kaç seçeceğimizi göstermeyeceğim. Sadece şarj aletinin nasıl değiştirildiğini şuradan görüyorsunuz. Yükseliyor ve 5 ampere kadar çıkarabiliyoruz. Daha sonra bir kez daha start'a bastığımız zaman bu sefer hücre sayısı kısmına geliyoruz. Hücre sayısı kısmı da 2S'ten, tabi balanslı şarj ettiğimiz için 2S'ten, yani 2 hücreden 6 hücreye kadar götürebiliyorsunuz. Burada hani hangi pili şarj edeceksiniz eğer ona göre bir seçim yapmanız gerekiyor. Ben birazdan 4 hücreli bir bataryanın nasıl şarj edildiğini göstereceğim. O yüzden 4S seçiyorum. Ha tabi bu arada şarj Amperimizi 1.3 amper yapacağım. Çünkü bağlayacağım batarya 1300 miliamper saatlik bir kapasiteye sahip. Şimdi pilimizi getireceğim, pili takacağım. Daha sonra şarj işleminin nasıl başladığını göstereceğim. Şimdi bataryamız bir adet Tattu 1550 miliamper saat 45C'lik batarya. Bunun nasıl şarj edileceğini göstereceğim. 1300 miliamper dedim fakat 1500'lük bir tane pil getirdim. Şöyle, şimdi kamera ortada olunca ben nasıl takacağımı şaşırıyorum. Şarj aletimizin yan tarafını bir göstereyim isterseniz öncelikle. Evet, şarj aletimizin yan tarafı bu şekilde. Buraya pillerimizi bağlayacağız. Pillerin güç kabloları buraya, balans kabloları ise şurada gördüğünüz çoklu pinli yerlere takılıyor. Onun dışında şurada iki adet santigrat derece sembolleri ve onların altında da Futaba konnektör girişleri görüyorsunuz. Bununla da ilgili <clears throat> özür dilerim tekrar. Birazdan daha farklı bilgiler vermeye çalışacağım. Şimdi pilimizi nasıl takacağımızı göstereceğim. Tabii ilk önce ihtiyacımız olan şey bir adet buraya uygun kablo olacaktır. Şunu hemen şöyle bırakayım 2 saniye. Evet, şöyle bir adet XT60 konektörlü banana plug'lı bir şeyi birinci katın girişine takıyoruz. Kırmızıyı kırmızıya, siyah siyah, aman diyeyim bu tür şeylere dikkat edin. Her ne kadar şarj aletinin içinde ters kutup bağladığınıza yönelik uyarılar veren sistemler olsa da siz daima artıya artıya, eksiye eksiye taktığınızdan emin olun. Daha sonra gördüğünüz gibi güç kablomuzu taktık. Balans soketimizi de şuradaki pinlere takacağız. Şurada görüyorsunuz zaten numaralar var. Eksi 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 şeklinde. Daima ama daima pilinizin eksi soketinin de şeye takıldığından, yani eksi pine takıldığından emin olmalısınız. Aksi takdirde yine ters bağlamış olacaksınızdır. Şimdi şarj aletimizi tekrar deminki pozisyona getireyim ve şarj işlemine başlayalım. Evet, şimdi şarj aletinin nasıl pili şarj edeceğini göstereceğim. Öncelikle şunu da belirteyim. Videoda eminim ki sesleri çıkmıştır. Fanların çalışmasını duyuyorsunuzdur. Fanlı olduğu için de bizim için bir artı. Pilimizin negatif kablosu negatife gelecek şekilde takacağımızı söylemiştim. Balans soketine hemen onu takayım. Gördünüz mü? Ters taktığınız zaman bu şekilde size uyarı veriyor. Bundan dolayı daima ama daima hangisinin eksi hangisinin artı olduğunu çok iyi bir şekilde bilmeniz gerekiyor. Bunu bir uyarı olarak gösterdim. Haber vermedim, evet biliyorum. Belki de <laughs> yanlışlıkla taktığımı düşünebilirsiniz ama ne düşünmek isterseniz düşünün. Buyurun. Her neyse, gördüğünüz gibi ters taktığınız zaman size bir uyarı veriyor. Bu tür hani iyi kalitede şarj aletleri almanızın en büyük faydası budur belki de. Şimdi düzgünce hemen balans soketimizi takalım.
Evet, balans soketimizi taktık. Daha sonra da güç kablomuzu takıyoruz. Şu anda şarj işlemine hazırız. Daha önceden bizim atadığımız ayarlar vardı. Lipo balans kısmında gördüğünüz gibi şu anda. Oradan sadece şeyi değiştirebiliriz eğer isterseniz. Şuradan amper seviyesini değiştirebiliriz. 1.5 ampere çekebiliriz ki. Çünkü getirdiğim pilimiz 1500 mAh saatlik bir kapasiteye sahip. 4 hücre. Pilimizi taktık ve dediğim gibi pili taktıktan sonra şu start tuşuna basılı tutuyoruz ve böylece bataryayı kendisi kontrol ediyor ve bataryanın kaç hücreli olduğunu aslında şarj aleti anlayabiliyor. Başta bizim girdiğimiz değeri burada görüyoruz. Burada da şarj aletinin hissettiği, yani gördüğü, anladığı değeri görüyoruz. İkisi de 4 hücre diyor. Buna göre onaylayıp onaylamayacağımızı gösteriyor. Onaylamak istiyorsak Enter'a basıyoruz. Eğer yanlış bir seçenek yaptıysak başta Stop'a basıyoruz. Buradan Start'a basıyoruz ve böylece şarj etme işlemimiz başlamış oluyor. Şarj ederken buradaki ekranda gördüğümüz özellikler şunlar. İşte pilimizin tipini görüyoruz burada. Lipo ve 4 hücreli bir pil. 1.5 amper hızında, hani bu hızda şarj ediliyor şu anda pilimiz. Pilin içindeki gerilimi görüyoruz buradan 15.52-53 diye değişiyor gördüğünüz gibi anlık olarak. Şarj etme hani program tipimizi görüyoruz buradan. Balanslı lipo şarjı. Şarj etmeye başladığımız toplam süreyi buradan görebiliyoruz. En son olarak da burada yanılmıyorsam toplam yüklenen akım miktarını görebiliyoruz. Daha sonra bu durumdayken şu sağ tuşa bastığımız zaman burada her bir hücrenin tek tek gerilimini görebiliyoruz. Aklınızda bulunsun. Tekrar bastığımız zaman başa geliyoruz. Şu anki durumda buradan Enter'a basıp akım değerini değiştirebiliyoruz. Bu da aklınızda bulunsun. Son olarak da şuradaki stop tuşuna bastığımız zaman şarj olayını durduruyoruz. Böylece hani pilimizi istersek eğer şarjını anında kesebiliyoruz. Ayrıca da biraz önce bahsettiğim hani user settings kısmından da, yani atıyorum mesela user settings kısmına gittiğin zaman bunu 16 volta kadar şarj etmek istiyorsunuzdur diyelim. Oradan hani 16.8 değil de 16 voltta şarj etmeyi kesecek şekilde programlayabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Şimdi hani şarj etme durum bu şekildeydi. Şurada dediğim gibi her türlü her kat aynı şekilde aynı işlemlere tabi tutularak şarj yapabiliyorsunuz. Şimdi şeye geçeceğim. Ufak bir iki şeyden daha bahsedeceğim ve videoyu aslında bitireceğim. Evet, şarj aletiyle ilgili son olarak anlatmak istediğim kısım var. Bunlar kutu içeriğine dahil olmadığı için hani uygulamalı olarak gösteremiyorum ama teorik olarak ne olduklarını anlatayım basitçe. Şurada iki tane farklı soket var. Biraz önce de bahsetmiştim. Bunlar Futaba konnektörle giriyor buraya. Sıcaklık sensörü takabiliyoruz. Sıcaklık sensörü iki tane takabiliyoruz aynı anda. Bu sıcaklık sensörü ayrıca satılıyor. İnternetten satın alabilirsiniz. Satın aldıktan sonra işte buraya takıyorsunuz. O sıcaklık sensörüyle mıknatıslı bir sensör pilinizin üzerine yapıştırabiliyorsunuz ve anlık olarak pilin kaç derece sıcaklığa ulaştığını görebiliyorsunuz. Bu böyle güvenlik önlemi olarak kullanabilirsiniz.
Şarj aletinin içinde menülerde bahsettiğim bir kısım vardı. Orada yani User Settings kısmından istediğiniz sıcaklık değerine ulaştığı zaman şarj etmeyi kesmesini programlayabiliyorsunuz şarj aletini. Böylece o sıcaklık sensörüyle birlikte kullanabilirsiniz ve oluşabilecek tehlikelerin önüne geçebilirsiniz. Bunun dışında bir tane daha USB aparatı var. Yine buradan bağlıyorsunuz. O USB aparatını bağladıktan sonra bir yazılım yüklüyorsunuz bilgisayarınıza. Bu yazılımla birlikte şarj ederken pillerinizin durumunu grafiksel olarak anlık olarak takip edebiliyorsunuz. İşte gerilimidir, sıcaklığıdır, o sırada verdiğiniz akım değeridir. Bunların hepsini tek tek bilgisayarınızda grafik olarak görebilirsiniz, kaydedebilirsiniz. Yani işinize yarayabilir. Bunların dışında bahsedeceğim şey sanırım pek kalmadı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım inceleme videosu hoşunuza gitmiştir. Daha fazlasını görebilmek için kanala abone olmayı unutmayın. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Her türlü sorunuzu buradan yorum atarak bana iletebilirsiniz. Elimden geldiğince hepsini cevaplıyorum. Son olarak da www.yükseklerde.com adresine giderek birçok multikopterle ilgili haber, yazı bulabilirsiniz. İzlediğiniz için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.